Merhaba arkadaşlar. Bugün Redstone sistemlerinin 5. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Minecraft'taki hedef bloğunun kullanım amacını öğreneceksiniz. Başlayalım. Şu şekilde hedef bloğumuz var. Redstone tozumuz var ve redstone lambamız var. Şimdi örnek olarak bir tane yay alıyorum. <clears throat> Şimdi hedef bloğumuzu buraya koyduk. Hatta bir blok yükseğe yapalım şöyle. Şöyle güzel. <clears throat> Şimdi şöyle redstone tozumuzu geçireceğiz. Bu şekilde. Şöyle bir atış poligonu tarzı bir şey yaptık. Şimdi <clears throat> bu şekilde bir şema hazırladım. Şimdi bu hedef bloğumuzun adını unuttum. Hedef bloğumuzun arkasından redstone tozumuzu geçiriyoruz. Bu hedef bloğuna vurulduğunda nereden vurulduğuna bağlı olarak güç üretir. Redstone gücü üretir. Mesela şu ortaya yaklaştıkça güçleniyor bu arada vurduğumuz yer. Yani vurduğumuz yer ortaya ne kadar yakınsa o kadar güçlü bir enerji üretir. Şöyle uzak bir yere vurdum. Işığı yakacak kadar, pardon bir saniye. Şöyle yapalım. Şuraya bir daha vuruyorum. Işığı yakacak kadar bir enerji üretemiyoruz. Bakın. Evet, biraz şeye vurduğumuzda üretti sadece. Şöyle time set day. Biraz daha uzağa vuralım. Şöyle. Bakın burada bir yanma oluştu, gördünüz zaten partikülleri. Biraz da <clears throat> kırmızılık oldu. Orada bir güç üretildi ama çok ortaya vurmadığımız için güç yetmedi. Şimdi en ortaya vuralım. Gördüğünüz gibi gücü yeterli bir şekilde üretebiliyoruz. Gördüğünüz gibi ortadan vurduğum için yeterli bir güç üretiliyor ama uzağa vurunca daha az güç üretildi. Bunu kullanarak güzel, eğlenceli bir oyun yapılabilir. Bu bölümde daha öğretmedim ama Nota bloğunu gelecek bölümlerde öğreneceğiz. Nota bloğunu buna kullanabilirsiniz. Buradan yine şöyle bir şey yaparsınız. Buraya nota bloğunu koyarsınız, tam buraya. Böyle. Şöyle oynayalım hatta. Vurunca nota bloğundan ses çıkar. Gayet güzel. Evet, bu şekilde güzel bir vurunca ışık yanıyor gördüğünüz gibi. Sonra sönüyor. Vuruluyor, sönüyor. Evet. Bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.